Herkese merhaba. Bugün BwTürkiye Kadın Platformu için kadınların yaratıcılıklarına daha da yaratıcılık katmak için glutensiz, rafine şekersiz, içinde çok az un olan şahane bir yılbaşı kurabiyesi yapacağız. İçi böyle buram buram hem Hindistan cevizi kokacak, hem tarçın kokacak, hem de o bize yeni yılı hatırlatan zencefil kokusu burnumuza gelecek. O zaman başlayalım. Tarifteki kullandığım malzemeler çok ulaşılabilir şeyler. Karabuğday unu artık herkesin bence olması gereken beyaz un ve tam buğday unun yerini alan, onu kullandığınız bütün tariflerde güvenli kullanabileceğiniz bir un. Benim evin olmazsa olmazı. Ama önemli olan böyle şeyleri kullanırken ne kadar kullandığınız, hangi öğünde yediğiniz, nasıl yediğiniz ve hangi ruh halinde yediğiniz. Ben hep şöyle söylüyorum. Bir şeyi çok sağlıklı da yiyebiliriz veya bir şeyi arada kaçamak da yiyebiliriz. Ama en önemli şey o andaki ruh halimiz. Çünkü ruh haliniz sindiriminizi olumlu veya olumsuz yönde etkileyen en önemli araçlardan bir tanesi. O yüzden diyorum ki sinirliyken ve gerginken yemek yemeyelim ve sakinleşmeyi bekleyelim. Ama şöyle de bir iyi haber var. Benim tariflerimin hepsi kortizolunuzu düşürücü, stresinizi azaltıcı ve enerjinize enerji katan şahane tarifler. Badem unu kullanıyorum. Badem unumu evde badem sütü benim en sevdiğim bitkisel sütlerden bir tanesi. Onu yaptığım zaman artan posasını da kullanıyorum kurabiye yapmak için. Veya böyle badem unu da alıyorum. Bir tane de bir bardak kadar badem unu kullandım. Kabarması için kabartma tozu kullanmıyorum ben. Karbonat kullanıyorum yıllardır. Emin olun çok güzel kabarıyor. Her zaman kabarıyor yaptığım tarifler. Bunların hepsini güzelce karıştırmadan önce kurularımı bir yerde, ıslak malzemelerimi bir yerde oluşturacağım. Bir tane yumurta kullanıyorum. Yumurta kullanamıyorsanız, yumurtaya alerjiniz varsa bir tane yumurta kadar bir çorba kaşığı keten tohumu yağı veya chia da kullanabilirsiniz. Aklınızda olsun. Şeker yerine ben şöyle bir şey kullanıyorum. Bu tarifte hurma kullanabilirsiniz, kuru kayısı kullanabilirsiniz, dut kullanabilirsiniz. Bunlar şeker yerine geçecek ve şeker ihtiyacınızı karşılayacak şeyler. Ama ben bu ara hindiba kökü şurubunu kullanıyorum. Bir parça, yani ne kadar diyeyim size, şöyle bir yemek kaşığı kadar kullanacağım. Yoğun bir şey olduğu için. Siz bunun yerine mesela 7-8 tane hurma veya 8-9 tane kayısı da kullanabilirsiniz. Baharatlarımı şimdi kullanıyorum. Tarçını çok seviyorum. Bir kaşık, şöyle bir çay kaşığı kadar tarçın kullanacağım. Bir çay kaşığı zencefil kullanacağım. Mis gibi tadıyla. Oh. Şöyle.
Birazcık tuz kullanacağım. Tuzu çok seviyorum. Böyle hani yin yang o dengesini oluşturabilmesi için. Her zaman tatlı tariflerime de bir çimdik tuz muhakkak ekliyorum. Yağ kullanacağım. Ben Hindistan cevizi yağı ve sade yağın aromasını çok seviyorum. Ve yaparken Hindistan cevizi yağı ve sade yağ beraber kullanıyorum. Çünkü hem fırına hem ısıya en dayanıklı yağ Ebru ne diye sorarsanız bu iki yağ söylerim. Mesela bir karnabahar yaparken veya bir brokoli yaparken, bir sebze yemeği yaparken, yumurta yaparken normal tereyağı yerine veya zeytinyağına yerine bir de bu iki yağ deneyin, karıştırıp kullanın. Muhteşem bir aroma olacak ve siz de diyeceksiniz ki iyi ki Ebru önermiş. Güzelce yumurtamı hindiba şurubumla karıştırıyorum şöyle. İçine oda sıcaklığında olan sade yağımı atacağım. Şöyle bir, iki kaşık kadar yeterli. Tatlı kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Hindistan cevizi yağımı alıyorum. Ve bunları şimdi güzelce çırpacağım. Sıvı malzemeleri ve kuru malzemeleri kendi arasında karıştırıyorum. Bunu böyle güzelce eriteceğim. Şimdi ıslak malzemelerimle kuru malzememi karıştıracağım. Şimdi bunların hepsini karıştırıyorum. Ben her zaman elimle karıştırmayı, yaptığım şeyin enerjisine geçmesini çok seviyorum. O yüzden şimdi bunların hepsini güzelce bir yoğuracağım. Güzelce hamurumu gördüğünüz gibi istediğim kıvama getirdim. Kurabiye olacağı için birazcık sert bir hamur hazırladım. Bu arada 15 dakikada buzdolabında dinlendirirseniz daha kıyır kıyır bir hamur elde ediyorsunuz. Şimdi bunu açacağım. Oklavam ve yağlı kağıt yardımıyla şahane kurabiye hamurumu hazırladım. Mis gibi oldu. Kokusunu size göndermek isterdim şimdi. Bu da benim kurabiyelerime vereceğim aslında şeklim. Siz de istediğiniz gibi evde ne varsa kullanabilirsiniz. Şöyle güzel güzel bunları şekilli yapacağım.
Şimdi güzel böyle zencefilli, tarçınlı, glutensiz, rafine şekersiz kurabiyelerime şeker verdim. Şimdi bunları fırında pişireceğim. Fırın tepsime aldım. Şimdi tepsimi fırına veriyorum. Yaklaşık 15 dakikada hazır olacak. Ve şahane yeni yıl kurabiyelerim fırından çıktı. Kokusunu size göndermek isterdim. O kadar güzel oldu. Normalde ben böyle şeyler çok nadir yiyorum. Ne zaman yiyorum? Eğer kendim yaparsam yiyorum. Çünkü %100 içeriğinden ve pişirme şeklinden, kullandığım malzemeden emin oluyorum. Dilerim ki bu kurabiyem herkese yeni yılda uğur, sağlık, mutluluk, bolluk, bereket getirir ve 2026 tahminimizden de güzel geçer. Hepimiz için ben tadına bakıyorum. Şahane.